Mühürlü torbalar açıldı, kurallar çekildi.
Birinci etap ticaret, zemin kat, bir nolu iş yeri.
İzmir Bayraklı Rezerv alandaki üç yüz on iki konut ve iki iş yerinin sahibi belirlendi.
yirmi sekiz sıra no'da on yedi kırk iki T C'nin son dört hanesi olan Nuray Saygılı bir iş yeri için hak sahibi.
İzmir'de otuz Ekim iki bin yirmide meydana gelen depremde evleri yıkılan ya da ağır hasar gören vatandaşlar TOKİ'nin yaptığı mülklerine kavuştu.
elli sekiz doksan sekiz T C son dört hanesi olan Semra Ülker bir konut için hak sahibi.
İzmir İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nde noter huzurunda kura çekimi yapıldı. İzmir İl Müdürü Kartal Muhçu, rezerv alanda yapılan konutlarda ilk etabın tamamlandığını dile getirdi.
Hem rezerv alanda hem proje alanındaki konutlarımız depreme dayanıklı olarak inşa edildi. E, ve vatandaşlarımız bunun sonucunda da e, yeni yuvalarına, yeni e, yerlerine kavuşacaklar.
Konut hakkı olan bin yedi yüz yetmiş kişi arasında yapılan kura çekilişiyle üç yüz on iki konut ve iki iş yeri sahiplerini buldu.
dört yüz doksan sekiz sıra no'da kayıtlı.
Rezerv alan olarak belirlenen şehir hastanesi çevresindeki üç yüz yetmiş beş hektarlık arazide sekiz etapta toplam üç bin altı yüz elli yedi konutun yapılması planlanıyor.